Aşağıyla. Bir at sineği teorisi vardır. Vahşi liberalizm kitlelere şöyle öğretti. Zenginlere daha çok vereceğiz. Onlara çok verirsek onlar da yardım edecek yoksullara. Bu şu demek, ata çok iyi yulaf verelim. Ata çok iyi yulaf verdiğimiz için pisliği de onun besili olacak. Ve siz de işte serçelere de gidip o pislikten karnını doyuracak yoksullar. Bu at sineği teorisi yalandır. Yani böyle bir şey yoktur yani. Bu tarihten çıkmıştır yani. Böyle bir şey yok ama hala buna inananlar var. Bizim bir şey yapacağımız, bize bir şey öğrettiler. Bir oyun oynadılar Türkiye'ye. Yani 30 yıldır bu oyun oynandı. Ve bu oyunu eleştiren çıkmadı. Ve bunu bu Mehmet Barlaslar, Mehmet Altanlar, Engin Ardaşlar, Gülay Göktürkler isimlerini veriyorum. 30 yılda bu sistemi kimler hazırladı? Hangi boş laflarla hazırladı bilsinler diye. Tarımla dalga geçtiler. Yurt dışından daha ucuz geliyorsa niye üreteyim demeye başladılar. Çünkü Avrupa'da tarım sübvanse ediliyor. Sübvanse ediliyor. Oranın sütü daha ucuz. Senin köylün sübvanse edilmediği için senin daha pahalı. Bu bizim için öyle değil. Bu Senegalli için de böyle. Yani Senegal var ya, ya da Brezilya için de böyle. Dışarıdan daha ucuz gelirse kendi köylününki pahalı oluyor. Şimdi bu ne oldu? Kendi köylün dışarıdan gelen ucuz diye kendin üretmedin. Pamuğu da, tütünü de, öbürü de, öbürü de, sütü de, eti de hepsini dışarıdan alır hale getirdin. 30 yılda felç edildi. Köyleriniz, dağlarınız, yaylalarınız böyle böyle felç etti. Kim etti? Bu yoksul halka fiziki işkence uygulayan hem bu medya hem de onun yazarları bu ekonomiyi felç etti. Çaresiz hale koydular. Oysa Türkiye'nin Ezgi cennet yerleri vardır. Bak hala direnen ovaları vardır Türkiye'nin. Tarihte sapanın ve tarımın ilk yapıldığı yer Tokat, o Yeşilırmak Vadisi, Amasya'dır. Ve hala direniyor orası. Yerel bir uygarlık gibidir. Hititler gibi yani. Yerelden hani evrene çıktı ya. Ama ilk uygarlığın kurulduğu yer o Yeşilırmak. Korunaklı bir yer orası. Müthiş bir mucize orası. Dağı da, ovası da, her tarafı da. Değil mi? Orası hala direniyor bak. Orada hala et var. Az da olsa. Orada sebze var. Orada bir şey direniyor. Bunlar yerel örneklerdir. Oradan yeni bir uygarlık bile çıkabilir. O ovalarınız elinizdeki direnebilirsiniz. O köylü sübvanse edilerek, değil mi? İneği, koyunu, sebzesi, tarlası, değil mi? Yapılarak. Oysa değil. Onların hepsi kooperatifleştirildi. Kooperatifler büyük bankalara verildi. Büyük bankalar burayı bir derebeyliğe çevirdi. Ellerinden tarlaları aldılar. Velhasıl Türkiye'de çöken dev bir maden, bir maden değildir. Türkiye'de çöken medyanın kendisidir. Türkiye'de medya tam bir kansere dönüşmüştür. Kanser. Büyük bir